Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Salatımıza kaldığımız yerden inşallah devam ediyoruz. Fırsat bulduk müddetçe anlatmaya gayret ediyoruz inşallah. <clears throat> Bugünkü konumuz, bana hep diyorlar sen hadisleri niçin inkar ediyorsun? Hadis inkarcılığı işte efendim küfre sokar, işte mütevadir hadislere, sahih hadislere vesaire deyip kim bunları inkar ederse küfre girer deyip kendilerince bir söz uydururlar. <clears throat> Oysa ki kitabımıza baktığımızda Kur'an'da böyle bir şey yok. 200-250 sene sonra hadis toplamasına başlamışlar. Uzun bir mesele. Ben şöyle kısacana bir açıklama getireceğim. Muaz bin Cebel diye bir sahabe varmış yani. Allah'ın Resulü'nün döneminde iman etmiş bir sahabe. Hz. Muhammed bunu Yemen kabilesinde diye bir kabile var. İşte orada Yahudiler varmış vesaire, kimler var işte müşrikler var, kim varsa orada onlara davete göndermiş. Yani onlara İslam'ı anlatmaya gidecekmiş. Emir bu. Ama Hz. Muhammed ey Muaz <clears throat> şöyle hadis şöyle kısaca şöyle açıklayayım, bir okuyayım inşallah. El hadisin başlangıcı nasılmış? <clears throat> Sana hali içinde herhangi bir dava getirdiği zaman nasıl ve neye göre hüküm verirsin diye sordu. Hz. Muaz Allah'ın kitabındaki hükümlerle hüküm veririm dedi. Allah'ın elçisi eğer Allah'ın kitabında onunla ilgili bir hüküm bulamazsan neye göre hüküm verirsin diye sordu tekrar. Ey Allah'ın Resulü, senin sünnetine göre hüküm veririm dedi. Resulullah bu sefer Resulullah'ın sünnetinde onunla ilgili bir hüküm bulamazsan o zaman ne yaparsın diye sordu. Hz. Muaz da tekrar o zaman kendi görüşüme göre içtihat eder hüküm veririm dedi. Allah'ın elçisi bundan sonra son derece memnun oldu. Bu memnuniyeti de şöyle ifade etti. Allah'a hamdolsun ki Resulullah'ın elçisi Resulullah'ın razı olduğu şeye muvaffak kıldı diye böyle devam ediyor. Peki <clears throat> Kur'an daha tamamlanmamış. Yani İslam tamamlanmamış. Allah kitabını daha tamamlamamış. Peygamberlik yani nübüvveti devam ediyor. Hz. Muhammed de hayatta, sahabeler hayatta, insanlar hayatta. Kur'an tamamlanmamış. Şayet sen benim yani Allah'ın kitabından bulamazsan neyle hükmedeceksin diye senin sünnetinde. Senin sünnetinde yoksa da kendi görüşümü diye beyan edeceğim. Yani tutarsa tuttu, tutmasa yapacak bir şey yok anlamında yani. İçtihat budur anlamı. Hatta derler bir tutturursa bir ecir, tutturmasa yok, tutturursa iki ecir, tutturmasa bir ecir diye bir hadis daha var başka. İçtihat yani kavramında. Oysa bakıyoruz ki Kur'an'la hiçbir alakası yok. Hiçbir ilgisi yok. <clears throat> Halbuki Rabbimiz Kur'an'da sonra hangi söze inanacaklar diye ayetleri vardı. Nice ayetler var. Araf suresi 185 önümdedir hemen. Ey Muhammed, Kur'an'dan sonra hangi söze inanacaklar buyurur. Yani Allah'ın ayetlerinden ve hadiselerinden başka hangi söze inanacaklar diye nice ayetler var böyle. Dinin tek kaynağı Kur'an'dır. Kur'an tamamlanmamışken Hz. Muhammed Muaz'ı Yemen'e gönderecek veya işte Filistin'e gönderecek vesaire. Oradaki insanlara la ilahe illallah anlat vesaire. Ey Muaz, bunlara önce la ilahe illallah anlat diye hitapta bulunuyor. Hadis öyle geçiyor. La ilahe illallah kabul ederseler işte onlara namazı söyleyeceksin, zekatı, hacı vesaire diye böyle emirler veriyor. Kur'an'la hiç alakası yok. Hiç ilgisi yok. İşte bu hadisleri niye inkar ediyorum, niye reddediyorum, niye kabul etmiyorum? Kur'an okuduğumuz için, Kur'an'a başvurduğumuz için, kaynağımız Kur'an olduğu için bundan dolayı reddediyoruz. 2005 yılında bu araştırmalara girdik. Cezaevindeyken bu hadis kaynaklarına bir başvuralım, bu neyin nesidir diye. Kur'an'a okuyoruz, hadislere okuyoruz. Çelişki üstüne çelişki. Ebu Bekir Sifili diye bir tane adam var. Hatta geçenlerde bir videosunda gördüm. Diyor eğer hadis Kur'an'ı bilmem ne yapmasa diyor, yani tamamlanmamış olur diyor. Saçma sapan bir şeyler söylüyor. Yani utanıyorum ki söyleyeyim ya. Eğer hadisle Kur'an birbirini tamamlamasa bilmem ne o mesele alınmaz diye. Bir saçma sapan bir sözü var ya böyle. Allah hidayet versin. Hidayet vermiyorsa da yapacak bir şey yok.
Başka bir hadis daha var. Yine Ebu Zer'den geliyor bu hadis. Tenha bir yere çekiliyormuş Hz. Muhammed. Gecenin bir vaktinde evinden çıkıyor. Belli bir yere kadar gidiyor. Sözde yola çıkıyor. Ebu Zer de takip ediyor kendisini. O taraftan gelirken sözde Resulullah, yani vahiy kendisine gelmiş. Hırsızlık yapsa da mı evet evet demiş. Zina yapsa da mı evet evet demiş. Ve geliyor Ebu Zer de bu olayı kendisine şahit olduğunu söylüyor. Ebu Zer, ey Allah'ın Resulü, ne oldu? Bana <clears throat> Cebrail gelmiş. Ümmetinden zina eden olursa, hırsızlık yapan olursa vesaire bu gibi şeyleri Allah affedermiş. Şirk müstesna diye böyle bir hadisi var. Oysa ki Kur'an'a bakıyoruz. O müminler ki zina etmezler. Allah'tan başkasına yalvarmazlar. Onlar haksız yere adam öldürmezler. Nice ayetler var. Furkan suresinde. Bir sürü örnekler var. Onlar emanetlere ihanet etmezler. Müminleri kastediyor. Gerçek bir mümin ne zina eder, ne içki içer, ne faiz yer, yani riba, yani haksız kazanç elde eder vesaire. Ya nereden buldunuz bu kaynakları? Nerede çıkarttınız bu uydurma hikayeleri? 1500 yıldır bu milleti uyutmaktasınız. 1500 yıldır bu insanları uyutuyorsunuz. Allah'ın elçisine iftira atıyorsunuz. Allah'ın nebisine iftira atıyorsunuz. Allah'ın sahabesine, razı olduğu kullarına iftira atıyorsunuz. Kur'an tamamlanmamışken nasıl kendi içtihadıyla hükmü verecek ya? Kim söylüyor? Kim bu hadisleri nakletmiş? Ondan sonra bana diyorlar sen niye hadisleri inkar ediyorsun? Kur'an var bana yeter diyorum ya. Kur'an yeter bize ya. Ya Kur'an yeter. Ya bu Allah'ın kitabı bize yeter. Ama kime anlatacağız? İşte 2014'ten beri 2014-2015 bu mezhepleri, cemaatleri, hadisleri inkar edince bana sapık diyorlar. Ya bizim ne sapıklığımız var? Allah'ın kitabı yeter bize diyoruz ya. Bunları hepsini toplamışım, paylaşacağım inşallah. Videonun altına yapıştıracağım. Okuyun. Kur'an'dan sonra hangi söze inanacaklar ayetleri var ya.
Yok hadisleri inkar ederse kim olursa olsun yok kafir olurmuş. Kim dese ki bana Kur'an yeter bilmem ne, sapıktır. O mealcidir, bilmem necidir. Kur'an korunmuştur. Allah tarafından indirilmiştir. Allah tarafından korunmuştur. Allah dilediğine de hidayeti doğru yolu göstereceğini beyan ediyor. Hiç bu kitabı okumaz mısınız? Hiç sorgulamaz mısınız? <clears throat> İnşallah bu videoyu okur, bu mesajları okursunuz. Bu paylaşımı çok güzel bir şekilde toplanmıştım. 2017'den beri bunu sesli olarak şimdilik dinlendiriyorum. Konu uzundur. Ne anlatsak da aynıdır. Malum seçimler vardır. Güncel meseleler vardır. Oralara girmiyorum. Herkes tağutu reddetmesini öğrenecek. Allah'ın kitabını sarılacak. Rabbine kul olmayı öğrenecek. Her gün güncel meseleleri tutmaya da gerek yok. Niye gerek yok? Zırt pırt ben gelip adama askeri, okulu, şuyu, buyu küfür dememe artık yorulduk yani. Hep aynı adamlar olduğu için artık yorulduk. Bizim derdimiz o değil. Derdi olan Kur'an'a başvuracak. Kimin derdi varsa, kim derdini öğrenmek istiyorsa, kimin acısı varsa, kimin keyif almak istiyorsa, kim huzur almak istiyorsa, kim İslam'a teslim olmak istiyorsa kitabına başvuracak. İkra, oku. Önce kitabını oku. Cahil kimdir biliyor musun? Hatta şöyle diyorlar. Cahil çok cesur olur derler. Ya bize diyorlar. Siz çok cahilsiniz. Çok cesursunuz derler. Cesur demek cahiliyesinden cesur olan, yani ahmakça gidip kendini bombanın veya bağlıyor veya tankın altına atıyor. İşte cahil cesur odur. Müslüman doğruyu söylüyorsa o cesurdur. O hakikati yaşıyordur. O hakikati anlatıyor demektir. O cahil değildir. Yani bunlara cesur, cahil cesurdur demeyin. Cahil iman etmeyen, tağutlara, küfürlere, şirklere, onlarla beraber olanlar cahildir. Onlar cesurdur dünyalıkları için. Ama İslam'ı öğrenip İslam'ı hayatına ikame edenler veya bazılarının ezberlerini bozduğu için bunlar cahildir, çok cesurlar. Değildir mesela. Yalan söylüyorlar. Şeytan onlara fısıldıyor. Böyle de diyor, işin içinde çık diyor. Çünkü başka sözleri yok. Cahil, ya siz çok cesursunuz. Değil. Öyle bir şey yok. Sallıyorsunuz.
Allah yolunda ölen, Allah için mücadele veren, Allah için Allah'ın dini ayakta tutanlar, onlar cesurdur. Ama cahil demeyin. Ha bunların ilmi yoktur, şöyledir, böyledir. O da şeytan sözüdür. Kim oku, emrini uyguluyorsa, kim hayatına ikame ediyorsa, kim Kur'an'ın tercümesiyle hayatını az çok ikame ediyorsa, yaşamaya gayret ediyorsa, umulur ki Allah onu doğru yola iletir inşallah. Sen istediğin kadar da cesurdur ona, cahil de. Hiç önemli değil. Cahil cesur, tağutların yolunda ölen, tağutlara bekçilik yapan, tağutlara hizmet eden vesaire vesaire vesaire. Onlara cahil cesur deyin. Kendini tankın önüne atan adam cahil ve cesurdur. Çünkü şeytan ona hakim olmuş, artık onu hakimiyetine altına almış, işini bitiriyor. Allah için değil. Tağutlar için ölen, tağutlara hizmet eden onlar yolunda ölendir. Tağut yolunda ölenler şeytan yolundadır. Ayet-i kerimedir. Çok açık. Nisa 75-76 çok açık. İman edenler ise Allah yolunda ölen, Allah yolunda mücadele veren, Allah için ayakta, Allah'ın dini ayakta tutanlar, La ilahe illallah kavramını yaşamaya gayret edenlerdir bunlar. Allah için uyanın artık ya. Geçen gün bir abimiz, ya söz işte paramız, malımız, mülkümüz olsa sözümüz para eder. Değil. Derdi olan bunu böyle algılamaz. Benim derdim İslam'dır deyip hayatını ikame etmesi gerekiyor. Param var, pulum var, sözün para etmiyor. Sözün para eder diye de öyle bir kaide yok. Kendini bilen bu gibi şeyleri kaleye almaz zaten. Esas söz Allah'ındır. Sen Allah'ın sözünü söyle, ister sözün para etsin, isterse kaleye alınmaz. Hiç önemli değil. Ama sen söyle. Sen hakikati söyle geç. Çünkü Allah öyle buyuruyor. Ey Muhammed diyor, sabret diyor. Sen anlat geç diyor. Sen anlat geç diyor. Sabret diyor. Mesela bak bir ayet var. Kalem suresi hemen 48. ayette hemen öyle yani okuyayım inşallah. Öyleyse Rabbinin kararı için sabret. Bunalan kişi gibi olma. Hani o bir kez aşırı bunaldığında Rabbine seslenmişti. Ey Rabbimden ona bir iyilik ulaşmasaydı kınanmış bir durumda boş bir yere atılacaktı. Ancak Rabbi onu seçti. Sonra da iyiliklerden biri yaptı. Bak şimdi.
<clears throat> Sabredin diyor. <clears throat> Ey Muhammed sen sabret. Sen sabret. Diyor de ki onlara. Bak yoksa sen onlardan bir ücret mi istiyorsun? Da bu yüzden onlar ağır borç altından mı eziliyorlar? Yoksa görmedikleri, bilmedikleri şeyler gelecekte olacak olaylar yanlarında da onlar mı yazıyorlar? Yani onlar mı biliyorlar? Ya onlar ey Muhammed şöyledir böyledir diyor. Allah bu ayetleri indiriyor. Ya diyor siz mi biliyorsunuz? Yani siz mi yazıyorsunuz? Diye hüküm ondan sonra sabrediyor. Onlara söylediklerine sabrediyor. Ve devam ediyor. Sen geç onları diyor. Ve devam ediyor. Kafirler Allah'ın ilahlığını ve Rabliğini bilerek reddeden kimseler o öğüdü Kur'an'ı işittikleri zaman az daha seni bakışlarıyla gerçekten devirecekler. Seni yiyeceklermiş gibi bakacaklar. Ve o şüphesiz ki bir delidir, gizli güçlerin desteklediği biridir diyecekler. Halbuki Kur'an bütün alemler için bir öğütten başka bir şey değildir. Bu Kur'an bir öğüttür ya. Allah için bir öğüttür. Öğüt almak isteyen Kur'an'a başvuracak. Sen bilirsin. İster başvur, ister başvurma. Kur'an öğüttür. Öğüt almak isteyen, aklını kullanmak isteyen buyursun. Ben atalarımın dini üzerindeyim diyorsa devam et. Sen bilirsin. Konu uzamasın diye fazla ekleme yapmak istemiyorum. Onun için hadisleri reddet ettiğimiz konu başı budur. Hadisleri bu şekilde reddediyoruz. Kur'an tamamlanmamış. Allah Resulü de hayatta. Allah da ayetleri tamamlanmamış. İslam tamamlanmamış. Daha Maide suresi 3. ayeti daha tamamlanmamış. Ben size din olarak İslam'ı seçtim. Üzerimdeki nimeti tamamlandığını beyan ediyor. Yani bu hadisler nereden çıktı? Kim naklediyor? Buhari, Müslim falan falan. Geç onu. Allah her şeyi mükemmel bir şekilde beyan ediyor. Bütün mesajlar apaçık. Şimdilik Allah'a emanet olun.